Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. İnnel hamdelellahi nesta'inu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Değerli kardeşler, değerli gençler, onuncu dersimize geldik. Kısasun Nebiyyin kitabımızın onuncu dersini ve onuncu video kaydına Emamel Meliki başlığındayız. Emamel Meliki bugün okuyacağız inşallah. Emamel Meliki, Melik'in önünde demek. Emame önünde, el meliki melik, melik'in önünde. Pekala, melik'in önünde deyip bırakılır mı? Bırakılmaz. Emam ön demek doğru ama Melik'in huzurunda denilir değil mi? Melik'in huzurunda, yani daha güzel Türkçe olsun, daha kullanımı ee, hoş karşılansın diye Melik'in huzurunda denilir. Ama mesela bir ağacın önünde diyebilirsin. Ağacın huzurunda denmez. Yani emame şecerati, emame elbeyti, emame seyyarati. Ha, bunlar cansız varlıklar. Bunların karşısında, yani bunların önünde diye dememizde bir sakınca yoktur ama e, bir canlının, hatta bir yetkilinin, bir devlet reisinin ya da bir padişahın önünde olmanın adı huzurda olmaktır. Yani onun huzurunda anlamında e, mana vermek gerekir. Kâne fil medîneti melikun kebîrun cidden ve zalimun cidden. Şehirde bir melik vardı. E, kebirun cidden, çok büyük birisiydi. Büyük birisiydi kasıt ne değerli kardeşler? Fiziki manada büyüklük değil. Yani adam üç metre boyunda, işte iki yüz kilometre, iki yüz kilo ağırlığında birisi değil. Keri, kebirun demek çok o, azametli, şiddetli demek. Yani vurduğunu öldüren, kestiğini kesen, astığını asan anlamında bir kelime bu. Efendim ve zalimun cidden, gerçekten çok e, bir zalimliği vardı. Büyük bir zalimdi bu adam. Ve kânen nâsu yescudûne lil meliki, insanlar melik için secde ederlerdi. Meliğin önünde secde ederlerdi. Meliğin huzurunda secde ederlerdi. Ve semi'al meliku enne İbrahim'e yescudu lillahi ve la yescudu li ahadin. E, semi'al meliku, bu melik duydu, işitti ki enne İbrahim'e, muhakkak ki İbrahim yescudu lillahi, Allah'a secde ediyor. Ve la yescudu li ahadin, herhangi bir varlığa secde etmiyor. Fegadibe el meliku. Evet gençler, karanlıkta oturuyormuşum, fark edemedim. Bir gözlüğümü çıkartıyorum, bir indiriyorum. Yani yazılar çok karanlık gözüküyor. Neden acaba diye. Meğer e, dışarı karanlık değil ama aydınlık, ama odanın içerisinin karanlığı gözümü yordu bir anda. Işığı yanınca çok iyi oldu elhamdülillah.
Evet. E, ve gadibe el meliku, e, melik çok kızdı ve talebe İbrahim'e, İbrahim'i talep etti. Ve ca'e İbrahimu, İbrahim geldi. Ve kâne İbrahimu la yehâfu ahaden illallâhe, Allah'tan başkasından kesinlikle korkmayan bir kimseydi. Ve kâlel meliku, melik dedi ki men rabbuke ya İbrahim, senin Rabbin kimdir ey İbrahim? Kâle İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam dedi ki Rabbi Allahu, benim Rabbim Allah'tır. Kâlel meliku, melik dedi ki menillahu ya İbrahim, Allah kimdir ey İbrahim? Kâle İbrahimu, İbrahim dedi ki, burası ayet on sekizinci notumuza bakıyoruz. Bakara suresi iki yüz elli sekizinci ayet kelime okuyorum şimdi. Ellezî yuhyi ve yumit. Beni, bana hayat veren ve beni öldürendir benim Rabbim dedi İbrahim Aleyhisselam. Kâlel meliku, melik dedi ki ene uhyi ve umit. E ben de öldürür ve hayat veririm ne ki yani dedi. Bu da Bakara suresi yüz elli sekizinci ayet kelimenin yine devamı. Ve da'al meliku raculen ve katelehu. Melik bir adam çağırdı ve onu öldürdü. Ve da'a raculen âkhara ve terakehu. Başka bir adam çağırdı ve onu da serbest bıraktı. Hürsün dedi. Ve kâle, sonra Melik dedi ki ene uhyi ve umit. <laughs> Ya İbrahim sen gördün mü? Sen Rabbim öldürür, diriltir diyorsun ya. E ben de öldürüyorum bak diriltiyorum. Ne yaptım ben şimdi? Bak bir adamı çağırdım, onu öldürdüm. Birisini çağırdım, onu da hür bıraktım. Gördün mü? Ene uhyi ve umit. Ben de öldürür ve diriltirim. Kateltu raculen. Bak şu adamı gördün ya, onu çağırdım ve öldürdüm. Evet. Ve taraktu raculen. Şu adamı da çağırdım ve onu da serbest bıraktım. Ve kânel meliku beliden cidden. Bu melik gerçekten çok ahmak bir adamdı. Belid ahmak demek. Buleda da bunun çoğulu. Ahmak, anlayışsız, budala, idraksiz filan gibi manalara gelen bir kelime. Çok ahmak bir adam. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın benim Rabbim öldürür ve diriltir dediği kelimenin karşılığında hapisten bir adamı çıkartıp hürriyetine kavuşturması, bak ben de diriltiyorum şeklinde algılıyor. Onun hayata sokma, hayat verme algılaması. Bir adamı da çağırıyor, hür bir adamı öldürüyor. Bak ben de bir insanı öldürüyorum demesi gibi algılıyor. Yani adam belid çünkü. Ve kezalike kullu müşrikin. Aynı bu şekilde bütün müşrikler belittir, ahmaktır, aptaldır, anlamaz. Ve arade İbrahim, İbrahim Aleyhisselam istedi ki en yefhemel meliku ve yefheme kavmuhu, hem melik anlasın hem de kavmi anlasın şu gerçeği. Fekale İbrahimu lil meliki, İbrahim Aleyhisselam Melik'e dedi ki, şimdi ayeti okuyorum, yirmi not, yirminci notumuz, iki yüz elli sekizinci ayet kelimesi yine Bakara suresinin. Fe innallâhe ye'ti bişşemsi minel mağrib minel meşriki, benim Rabbim güneşi doğudan doğurur.
Fe'ti biha minel mağribi. Sen de hadi onu batıdan getir bakalım. Batıdan doğur. Bir seferlik yap yani. Bir daha, yani bir günlüğüne. Bugün güneşi de ki ben doğudan doğurtturmayacağım, batıdan çıkacak güneş de dedi İbrahim Aleyhisselam. Fetehayyaral meliku fesekete. İşte bu talebin karşısında bu belid olan, ahmak olan adam sustu ve hayretler içerisinde kaldı. E niye sen hayretler içerisinde kalıyorsun? Sen Rab olduğunu iddia etmiyor musun? Ene rabbukumul a'la. Ben sizin en büyük ilahınızım demiyor musun? E diyorsun. E o zaman tamam. Hem öldürme hem de diriltme yetkisine sahip olduğunu da söylüyorsun. E güneşi doğurmak ve batırmak ne ki bir insanı yaratmak ya da öldürmenin karşılığında? Çok basit bir şey. Yani yapsana bakalım. Hmm. Fetehayyarel meliku ve sekete. Melik çok hayretler içerisinde kaldı ve sustu. Ve halice ve hacilel meliku. Melik çok e, hacile, mahcup oldu. Utandı. Ve ma vecede cevaben, herhangi bir cevap da bulamadı. Şu ayet-i kerimesinin ayet-i kerimenin devamını yazmışım buraya ama yani İbrahim Aleyhisselam benim Rabbim e, güneşi doğudan getirir, e, sen de batıdan getir dediği zaman febuhitellezine kefar. Bunun üzerine kafir şaşırıp kaldı. Şaşırıp kaldı. Febuhite, şaşırdı, kaldı, aptallaştı, ne yapacağını bilemedi. Evet. Diyoruz ve bu şekilde metnimizi tamamlamış oluyoruz, metin okumayı. Bakalım şimdi metinde sorgulayacağımız bir şeyler var mı? Hızlıca okuyalım tekrar. Kâne fil medîneti melikun kebîrun cidden. Burayı konuştuk. Ve zalimun cidden. Çok zalim bir adammış hakikaten. Efendime söyleyeyim. Kâne fil medîneti melikun kebîrun cidden. Evet. Buralarda var mı anlamadığımız bir yer? Bakıyorum yok yani. Ve kânen nâsu yescudûne lil meliki. Buralarda artık anlıyoruz. Ve semi'al meliku enne İbrahim'e yescudu lillahi ve la yescudu li ahadin. Mesela burada hiç şimdiye kadar denk geldi mi bilmiyorum. Li ahadin kelimesi geçiyor. Yani e, ahad kelimesi mesela şöyle demiyor. Ve la yescudu lil ahadi. Lil ahadi demiyor da marife olarak gelmiyor da li ahadin şeklinde geliyor. Nekre olarak geliyor. Peki yani nekre olarak geldiği zaman Ee, ne olur değerli kardeşler? Burada bir kaydı hatırlatayım size. Nekra bir kelimenin başında nefi, nehi ya da istifham edatı gelirse nekra e, umum bildirir ve aynı zamanda manasındaki derinliği ifade eder. Mesela ve la yescudu li ahadin, hiçbir kimseye secde etmiyor anlamına gelir. Ve la yescudu, secde etmiyor li ahadin, hiçbir kimseye. Pekala, Li ehadin, hiçbir kimseye secde etmemesini nekra kelimeden çıkartıyoruz ya. Ee, başka kelimelerden çıkartabiliriz. Çıkartabiliriz ama neyse şimdi girmeyelim. Yani e, şunu söylemek isteyecektim. Söylemeyeyim yine de. Yani bir cümlenin içerisinde tekit ve vurgu nasıl yapılır Arapçada? Vurgu nasıl yapılır? Yani düz cümlelerde vurgu nasıl olur? İsim cümlelerinde baktım şimdi e, uzuna kaçacak. فَغَضِبَ الْمَلِكُ وَطَلَبَ İbrahimu. Burayı da artık anlıyoruz. Gadibe fiil, el meliku fail ve talebe e, fiil, huve fail, talebenin tahtında müstetir. Kime dönüyor? Melike dönüyor. İbrahim'e ise mef'ul. E, burayı anlıyoruz. Ve câ İbrahimu ve kâne İbrahimu la yekâfu ahaden İllallah. İşte bu cümle mesela tekit cümlesi, Arapçadaki iki tane nefi edatının bir arada olmasıyla olumluluk o, manası verilir değerli gençler. La yekâfu ahaden illallâhe, la ilahe illallâhe gibi. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. La yekâfu, hiç o korkmazdı, korkmuyor. Ahaden, hiçbir kimseden korkmuyor. İllallâhe, sadece Allah'tan korkuyor. O zaman Allah'tan başka hiç kimseden korkmuyor. Değil mi? Pekala. Kâlel meliku, Melik dedi ki men rabbuke ya İbrahim? Senin Rabbin kimdir ey İbrahim? Kâle İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam dedi ki Rabbi Allah, Rabbim Allah'tır. Evet. Men rabbuke? Kâle İbrahim ellezî yuhyi ve yumit. Kâlel meliku ene uhyi ve umit ve da'al meliku raculen ve katelehu ve da'a raculen âkhara ve terekehu ve kâle ene uhyi ve umit. Kateltu raculen ve terektu raculen ve kânel meliku beliden cidden. Cidden burada söyleyelim. Cidden tekit edatıdır değerli gençler ama tekit lafzi tekit değil de manevi tekit e, oluyor burada. Yani o, o idraksiz ahmak budala bir adamdır diyor ya o şey için, yani melik için. Beliden o ahmak birisidir. Cidden, gerçekten demek. Gerçekten idraksiz ve e, yani ahmak bir adamdır. Ama tekit biliyorsunuz lafzi tekit olmakla beraber manevi tekit de vardır. Bu da manen tekittir. Ve kezalike böylece kullu muş kullu müşrikin, bütün müşrikler böyledir yani. Ve arada İbrahim en yefemel meliku ve yefeme kavmehu. Evet, buralarda bakayım yani bu seviyede konuşacağımız ne var? Fetehayyaral meliku fesekete.
Ve hacilel meliku ve ma ve ma vecede cevaben. Şurada bir nükte söyleyelim, ondan sonra bitirelim inşallah. Fetehayyaral meliku. Melik çok hayretler içerisinde kaldı. Fesekete ve sustu. Sekete fiil değil midir değerli gençler? Evet, fiildir. Pekala. Fiil failini almadan mana tamamlanır mı? Tamamlanmaz. Peki bir fiil varsa o fiili gerçekleştiren bir fail mutlaka olması gerekiyor mu? Olması gerekiyor. Peki nerede burada fail? Ha, demek ki yani ille de fiili söyleyip yani Câe Muhammedun, Câet Aişetu, kâle Halidun, Galet Fatimetu şeklinde ille de fiil fail, fiil fail olması gerekmiyor. Yani zahiren olması gerekmiyor, öyle diyelim. Yoksa her fiilin faili vardır. Fetehayyara el meliku, melik hayretler içerisinde kaldı. Ve sekete el meliku demektir gençler bu. Ve sekete el meliku demektir. Melik sustu demektir. Pekala, niye burada faili kullanmıyor? Arapçada çok önemli bir kaidedir bu söyleyeceğim. Arapçada en asli olan şey az kelimelerle çok mana ifade edebilmektir. Az kelime kullanmaktır. Asıl sanat, sözdeki sanat budur. Sözde sanat lafı uzatarak anlatmak değildir. Kısa, öz ama içeriği çok fazla. İşte Kur'an'ın icaz, muciz, kafirleri hayretler içerisinde bırakan özelliği budur. Bir kelimesi var, on cilt kitap yazıyorsun. İbn Teymiye rahimehullah için söylerler. Kul kelimesiyle ilgili Kul huvallahu ahad suresinin e, ayetinin kul kelimesiyle ilgili bir cilt kitap yazmış. La ilahe illallah kelimesiyle ilgili şu kadar cümleyle ilgili yirmi sayfa kitap yazmış vesaire. Ha, dolayısıyla e, Arapçanın icazı ya da Kur'an'ın icazı ya da Arapçanın genişliği ve mükemmelliğinin çıktığı yerlerinden bir tanesi burası değerli gençler. Ve sekete demek ve seketel meliku demektir. Kimden bahsediyor fiil? Melikten bahsediyor. Ama fiilin ma kablinde, seketenin ma kablinde melik kelimesi geçti ya, ha o melik zihnen zihnen metni okuduğunuz zaman fetehayyeral meliku ve sekete dediğiniz zaman oradaki susan kimsenin yani failin melik olduğu anlaşıldığı an o anlaşılan şey dil ile telaffuz edilmez. Bu da Arapçada çok önemli bir şeydir değerli kardeşlerim. yirminci sayfamıza geldik. on birinci dersimizdeyiz. Davetul Validi başlığını işleyeceğiz. Bundan sonraki dersimizde inşallahurrahman. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhuh.